Gelelim geçen haftada üzerinde durduğumuz modal müzik konusuna. Bu konu üzerinde çalıştınız değil mi arkadaşlar? Hı?
Evet.
Şimdi anlarız. Modal müzikte Hint müziğinin temeli olan makam hangisidir? Hasret?
Lokrian modu. Yanlış mı oldu? O kadar da çalışmıştım ama karıştırdım herhalde.
Hayır, karıştırmadın. Doğru cevap Lokrian modu.
Gerçek.
Tebrik ederim. Kolay bir soru değildi.
Teşekkür ederim.
Çayını beğenmedim Cafer.
Afiyet olmasın o zaman.
Bana bak, benimle ters gitme istersen, zaten daha yüzüğünü de bulamadın.
Kız tamam, şarkı bu akşam söylüyorsun.
Ana, hangi şarkı lan?
Kobra bir dakika.
Ya sen bir dakika sussana.
Ayva çiçek açmış, kobra mı gelecek? Gülnaz bu seçimi nasıl kaybedecek? Herkes muhtarıyla gurur duyacak. Tıs diye diye kobra gelecek. Oy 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 doyamadım.
Lan sanki bunun sonu biraz olmamış mı ne?
Niye ba?
Bence hiçbir yeri olmamış.
Ya sen bir dakika bir karışmaz mısın acaba? Allah Allah ya.
Balçiçek. Ya bir yüzük için bu kadar kötü olmak zorunda mıyız?
Ha bir yüzük öyle mi? Bir yüzük.
Lafın gelişi işte.
Çayını demle Cafer. Biz seninle sonra konuşalım anacığım.
Tamam.
Ya Kobra şu yüzüğü ver artık lütfen.
Seçimde oyunu bana verirsen vereyim.
Vermeyeceğim.
Cafer, yüzük bende, güç bende. Tamam mı? Vallahi iyi düşün. Bu yüzük çok uygunsuz bir yerlerden de çıkabilir yani.
Kobra, bu senin yaptığına resmen şantaj derler.
Bu aşka da montaj derler. Şantaj, montaj, şantaj, montaj.
Ya, of ya, of!
Merhaba Saime Hanım.
Merhaba.
Hasret evde mi?
Sana söylemedi mi?
Neyi?
Hasret okula gitti.
Okula.
Ödevini verip gelecekti. Sana haber vereceğini söylemişti.
Hayatım belki Levent yanlış anlamıştır. Hemen umutlanma.
Nesini yanlış anlayacağım Ethem? Sevgililer diyor işte. Sen yoksa sevinmedin mi bu işe?
Yok hayatım, niye sevinmeyeyim? Ama biliyorsun Murat'la Ceren çok samimi arkadaşlar. Böyle bir şey olmasına imkan yok.
Ay niye öyle diyorsunuz Ethem Bey? Aşk bu. Ansızın kapıyı çalıveriyor işte.
Sen bir şey gördün mü Nakiye? Yani Ceren'le Murat arasında?
Vallahi geçen gün tatlı yapacağım dediğimde Murat Bey hemen telefona sarılıp Ceren'i aradı. Hangi tatlıyı sevdiğini sordu. Ya bence çok düşkünler birbirlerine, onu biliyorum.
İçimden bir his yakında her şey çok daha güzel olacak diyor.
Ay inşallah. Bir de şu pembe panterin sırrını çözebilsek.
Müzik mi dinleyeceğiz hocam?
Bu güzel dersi müzikle bitirmek istiyorum.
Kimin CD'si hocam?
Tamam, artık soru sormak yok. Herkes kendini müziğe versin.
Mon histoire, c'est l'histoire d'un amour. Ma complainte, c'est la plainte de deux cœurs. Un roman comme tant d'autres qui pourrait être le vôtre, gens d'ici ou bien d'ailleurs. C'est la flamme de deux cœurs. Un roman comme tant d'autres qui pourrait être le vôtre, gens d'ici ou bien d'ailleurs. C'est la flamme qui enflamme sans brûler, c'est le rêve que l'on rêve sans dormir. Un grand arbre qui se dresse, plein de force et de tendresse, vers le jour qui va venir. C'est l'histoire d'un amour éternel et banal qui apporte chaque jour tout le bien, tout le mal, avec l'heure où l'on s'enlace. C'est où l'on se
Sen de eşlik etmek ister misin?
avec les soirées
Edemem ki, nasıl edeyim?
Hadi Hasret söyle.
Fransızca biliyorsun zaten değil mi?
Canım o kadar değil.
Hadi çok güzel olur.
Bence söyleyebilirsin.
qu'on connaît. Ceux qui s'aiment jouent la même, je le sais. Mais naïve ou bien profonde, c'est la seule chanson du monde qui ne finira
Hasret benimle gelir misin?
Dersteyiz Levent.
Sen buna karışma.
C'est l'histoire d'un amour
Hasret gelir misin?
qui apporte chaque jour tout le bien, tout le mal, avec l'heure où l'on s'enlace.
Levent.
Gelir misin diyorum sana.
Levent!
Ne yapıyorsun Levent?
Levent!
Levent bırakır mısın kolumu?
Kim bu adam?
Levent Bey, Hasret'in prodüktörü.
Levent! Lütfen yapma, ne yapıyorsun? Levent kendine gel.
Bin arabaya. Bin arabaya!
Geliyorum. Tamam.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Levent konuşsana.
Her şey yolunda mı Murat Bey?
Sınıftaki eşyaları odama getirir misin? Hemen toparlanıp çıkacağım.
Tabii.